Anahtar Parti Genel Başkanı Yavuz Ağıralioğlu bir dizi ziyaret ve açılış için Bursa'ya geldi. Line T V'ye de ziyarette bulunan Yavuz Ağıralioğlu güncel programında önemli açıklamalarda bulundu.
Üst perdeden konuşan epey siyasetçi gördük. Şimdi biraz tebessüm eden, şimdi biraz milleti sevecek, sarıp sarmalayacak, merhamet edecek. Kendine oy versin, oy vermesin, herkesi kendi mesuliyet alanında emanet bilecek siyaset lazımdır. O yüzden biz geçmişe doğru muhasebe edip bakıp geleceği hatalardan kurtarıp güçlü geleceğimiz için doğru işler yapmalıyız. Ben ne yapmak zorunda olduğumuzu biliyorum. AK Parti'nin hususiyetle yirmi üç yıllık iktidarına bir aynaya bakar gibi bakıyorum. Ne olunca iyi oldu, ne olunca millet mutlu oldu, hangi şey yapılınca millet fakirleşti, ne yapınca millet huzursuzluk duydu. Bunların doğru muhasebesi yapılınca bu önümüzdeki dönem yapacaklarımız ve yapmayacaklarımız için bize muazzam bir imkan verdi. O yüzden Anahtar Parti siyaseti düzgün konuşuyor, doğru konuşuyor. Millet sinesinde bu söylediklerine yer buluyor. Milletimiz bizim sözlerimizi kendi sözleri gibi duyuyor, dinliyor.
Anahtar Parti'nin kuruluşundan, hedeflerinden bahseden Yavuz Ağıralioğlu gündemi de değerlendirdi.
Her iki senede bir memlekette siyasetin gündemindeki hainlerle kahramanlar yer değiştiriyor. Bu siyasete olan ilgiyi, itimadı, siyasete olan güveni, siyasetin ilkeli alanını kirletiyor. Çünkü memleketi siyaset kurumu düzeltir. Düzeltecek olan bozulursa, düzeltecek olana itimat kalmazsa memleket neye itimat edecek? Kime tutunup ayağa kalkacak? O yüzden bu dediğiniz çok mühim bir iştir. Özellikle bu son terörsüz Türkiye falan sürecinde mevcut bu işe nezaret eden siyasi aktörlerin bugün dediklerinin tam tersini söyledikleri dönemler hafızada taptazedir. Orada bizim hassasiyet göstermek zorunda olduğumuz alan siyasete yeniden güven duyulmasını sağlayacak. Ne yapacağımızı söyleyeceğiz, ne yapmayacağımızı söyleyeceğiz. Kırmızı çizgilerimizi ifade edeceğiz ve buradan asla ayrılmayacağız. Ayrılmak zorunda kalırsak da bu mecburiyet hattından çekileceğiz demek lazımdır.
Fatih Ak ve Harun Sak'ın sunduğu güncel programına konuk olan Ağıralioğlu, Anahtar Parti'nin planlarına da değindi.
Demokrasilerde işini yapmayan, hedefini tutturamayan iktidarlar milletlerinden korkarlar. Demokrasinin ayarları bozuldu mu, yönetim totaliterleşmeye başladı mı, vekillerden asiller korkmaya başlar. Şimdi bakıyorum ki millet iktidardan korkmaya başlamış. Problem var demektir. Problem var demektir. O yüzden millete diyorum ki artık kaderinize el koyun. Artık siyasete yön ve tayin edici olarak terbiye hattında siz müdahale edin. Müdahalenin kastı nedir? Şudur efendim. Yapamadınız, güvenimize layık olamadınız, alıyoruz emaneti. Düzeltin. Düzeltin efendim. Böyle düzeltin. Anahtar Parti bunun için kuruldu. Hükümetin yapamadıklarını yaparız. Söz verip başaramadıklarını başarırız. Yarım kalanları tamamlarız. Memlekete can olacağız. Çocuklarımızın hayaline kavuşacağız. Alın terinin hakkı olacağız biz. Yapabilirseniz.